Yarım kalan işimiz. Ayda yılda bir geleyim dedin. O akşamın da sonunu getiremedik. Yine Kurdoğlu'nun maçı vardı kaçtığın gece. Kaçma muhabbeti uzayacak mı lan? Tamam özür dilerim. Tamam. 50 bin yatır. Evet dersiniz. Hangisini oynadım? Tabii ki Amerikalı Baksana makine gibi. Ayakta kalan kazanır! Tüm bu kurduğuyla biraz yumurt Çok pis dövdüm burada. Kur da oğlumu dövdüm. Şşş. ya. Söylenmez ya. Ayıp. Duyan olur. Ben de bahis oynamak istiyorum. Ne Esra Hanım için 50 bin. Yok yok. O 100 bin olsun ama Amerikalıya değil bizim kurda Emredersiniz. sende bir değişiklik var Esra. Kötü bir şey mi dedin? Anlamadım. Kötü değil. Hoşuma gitti. Değişik. Garip mi davranıyorum yani? Yok. Yani önceden... Eskidense. Eskiden, önceden bir değişiktim değil mi? Vurulmadan önce. Tamam, özür dilerim. Yok yok. Kaç kere ölümden döndün sen? Ne bileyim ben. İlkini hatırlarsın. Nereki? 17'ime ye yeni basmıştım. Ve yolunda şişlediler beni. Sabaha kadar kendi kanımda yattım. O günden sonra bir daha eski doğan olabildin mi? Ben de senin bizi korusun diye koruduğun adamlar tarafından vuruldum. Kendimi kaybettim, ölümden döndüm. Eski esra olmamı bekleme benden, lütfen. 300 bin ve 300 bin. Bire üç mü veriyordu? Ben daha fazla beklemiştim. Yalnız kurt normalde en fazla biri iki verir. Çünkü kaybetmez. Arada sırada böyle sürpriz güçlü rakipler çıkınca böyle oluyor. <laughs> Mesela Doğan Bey'in kaptan amirkası bire yedi veriyor. Elin kolun oynamasın lan gevşek. Biz de o yüzden onu oynadık. Kazandığımıza değilsin dedik ama yalan oldu. Neyse. Bu sana olan borcum. Ee, bir zarf var mı? Tabii. Ben bir Onu da kur verirsin. Esra'nın teşekkür etti dersin. Olur mu? Olur canım olur. Bravo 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 helal olsun sana helal. Alayı Amerikalı'ya büyük yatırdı. Kasa senin sayende tavan yaptı. Bunu da yenge hanım gönderdi. Esra hanım. Al. Bu senin. Doğan Bey, Amerikalı ön ama yenge hanım sana yüz bini yapıştırdı. Akıllı kadın. Esra hanım teşekkür etti dersin dedi. Hadi güle güle harca. İtlikle serserlikle harca mı? Vay vay. Lan lan lan. რუსეს